Bugün sizlerle birlikte kendi kariyerimizi oluşturacağız. Gel diyor. Adım Akın İlerle. Santraforum. Avrupa, kıta Avrupa. Dur. Ben Türk milleti. Ben Türk milletiyim arkadaşım. Türk, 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 Türk. Türkiye. Türkiye. Kürt Türkiye. Dembele. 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 Ne Neymar'ı ne Mbappe'si, ben varım diyor ben. Şu fotoğrafımı koyayım. Of, ilerle dedim. Şimdi başlangıç reytingim kaç olacak? 65. Başlangıç reytingim 65. Takımım Galatasaray. Allah'ını seviyorsan Galatasaray çıksın. Allah belanı versin ya. Ben Beşiktaş'ta değilim ki ama ya. Neyse, Beşiktaş istemiş artık. Asist çayın 10 tamam. Şampiyon kim olacak? Fenerbahçe oluyor. Allah belanı vermesin. Oha, 3. olduk. Galatasaray nasıl ikinci? Şimdi Ulusal Kupayı kim kazanıyor? Beşiktaş. İyi tamam, takımım kazanmış. Hadi Galatasaray gelsin ya bana. Beşiktaş 26. 27. olmuş. Avrupa Kupası gol sayısı 1. Zaten gol atmak çok zor Avrupa'da. Açayım ki 75 rating oldum. Şunu kazanamadın, kazandın. Kazandın. Kazanamadınız. Tabi koskocaman yapmış. Transferdi. Transfer olsun. Transfer. Oh be.
Pork chop, come here.
Şu lanet olası kurtuldum. Türk Ligi. Arjantin Süper Ligi. Hangisi? Hangi takıma transfer olacağım lan? River Plate. Gol sayısı 64 olacak. Altın ayakkabıyı sıralaması 1. Asist sayı 8. Şampiyon. Hadi öyle belli olsun. Level olsun. Oh! Level oldu. Yes, takımım oldu lan. Bir yere çıktım arkadaşlar. Şimdi <laughs> Ne kadar iyiyim. Bacı Jordan'ı transfer alıyorum şu an. İnşallah grup sonuncusu oldum. Bok gibi olmuş. <laughs> Hadi inşallah Liverpool gol sayısı diyor ya. Çevirdim gitti. Asist sayı 5. 84 rating oldum. 89 ileride diyorum. Dünya Kupası 2026 diyor. Çeyrek finaldeyiz. Süper Kupa kazanamadık. Transfer ol ol ol. Yes, transfer, transfer.
Mangal sefası jumbo sosisle tamam olanlar Banvit'se tamam diyor.
Transfer. Ne diyor lan? Şöyle sesini kısak lan. Lig. Türk Ligi. Almanya, İspanya, İtalya. Fransa Ligi bildi. İngiltere Premier Ligi diyor. Oh. Premier Liverpool gelse iyiydi. Chelsea geldi. Ya ben Salah'la oynayacaktım ya. Gol sayısı 14 diyor. Asist. Asistta gol kurtardım herhalde ben. Şampiyon. Hadi Chelsea olsun. Gönlüm mü? Chelsea! Bu ikinci şampiyonum mu? Manchester City diyor. Ulusal Kupa. Chelsea kazanıyor. Avrupa Kupası 14 diyor. Ben 14 tane Avrupa Kupası mı kazandım? Final olsun. Final. Finaldeyiz. Finalde kaybetmişim ya. Avrupa Kupası gol sayısı. Avrupa Kupası gol sayısı 6. 6. 6. <laughs> Avrupa Kupası asist sayı. Ne kadar az. Bir rating düştüm. Herhalde Premium'u Chelsea'de yaşadım. Süper Kupayı kazan artık. Kazandım. Benden şans dışı yok. Önce acaba kaç rating olacağım? Takımda kalıyorum. Çok iyi oldu.
İçim fit. Artı yüksek protein, artı performans.
Galatasaray 6-6. Altın ayakkabısı sıralaması 3. Asist sayısı. Güzel bekliyorum hadi. 19 ileride şampiyon Chelsea olsun. Allah'ını seviyorsan Chelsea olsun. Chelsea, Chelsea Allah'ını seviyor be. Allah'ını peygamberini seveyim senin ben. Ulusal kupayı, Ulusal Kupa. Manchester City Şampiyonlar Kupası 8 puan. Puan 8. Onlar Kupası gol sayısı 3. Hadi ya, Şampiyonlar Kupası asist sayısı. Yılın futbolcusu sıralaması 3. 91 rating oldu. Icardi'nin büyüyünce daha, daha iyi futbolcu olacakmışım. 89 ratingle Icardi'yi geçmişim çünkü. Babalar sözünü tutar. Aşağıda lafını yutar. Bizimle oynamak konar. Bir yana gelir de bozar. Bir yana gelir de bozar. Babalar sözünü tutar. Aşağıda lafını yutar. Arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Bay bay. 91 rating olduk. Chelsea'de yılımızı bitiriyoruz. Hem de 91 ratingle. Ronaldo'yu Icardi'yi ezip geçtik. Bir de vardı ya, Ronaldo dünyanın en kötü futbolcusu. Çünkü Icardi 89 rating. Ama Ronaldo 86 rating. Ne oldu? Icardi Paris'teyken 92 rating olmuştu. Hadi videom 2028 diyor abi. Hadi bu sonuncu çarkımız olsun. Son 16'ya geldik lan. Süper Kupayı kazandık de. Kazanmadık. Hadi videomuz bitmiştir. Bye bye.